Uyku ve duygular. Ey hak yolcusu! Sen şimdi duyguların yükü altında ezilmektesin. Bu yüzdendir ki yorgunsun, bitkinsin, zayıfsın, düşecek gibisin. Fakat uykuya varınca duygularının yükünden kurtulursun. Yorgunluk, bitkinlik duymazsın. Üzüntüler, acılar gider, zahmetten, sıkıntıdan eser kalmaz. Biz gafiller ancak uykuya dalarak duygularımızın etkisinden kurtulurken, veliler uyanık iken de duygularının yükünden kurtulmuşlardır. Bu yüzdendir ki bizi üzen, perişan eden olaylar onları hiçbir zaman üzmez. Onlar hiçbir zaman korkmazlar, mahzun olmazlar.
Yani insan vücudu sürekli uyanıkken çalışıyor. Duyguları, göz görüyor, kulak işitiyor, el tutuyor, dil konuşuyor. Beş duyu sürekli çalıştığı için devamlı yorgun. Uyuduğumuz zaman bunların hepsi çalışmayı bıraktığı için dinlendirmiş oluyoruz. Fakat diyor veli kullar uyanıkken de sanki uykudaymış gibi olduklarından dolayı diyor, onlar bu ağırlığı, yükü taşımazlar. Zaten gözlerini hayır yollarda kullanıyorlar, ellerini hayırı tutmakta kullanıyorlar, kulaklarını hayrı işitmekte kullandıkları için yorulmuyor.
Ey inatçı kişi! Veliler ashab-ı kehf'tir. Onlar ayakta da dönüp dolaşırlarken de uykudadırlar. Cenab-ı Hak onları kendilerinin haberi olmadan, durmadan sağa sola çevirir, işe güce sokar. Ashab-ı Kehf dinlerini korumak için bir mağaraya sığınmış ve orada yüzlerce sene uyuyakalmış yedi kişiyle köpeklerine verilen addır. Allah onları uykuda oldukları halde sağ ve sol taraflarına çevirdiğini Kuran-ı Kerim'de beyan buyuruyor. Kehf suresi on sekiz. Sağ yana çevirmek nedir? İbadetler, iyilikler, güzel, hayırlı işlerdir. Sola çevirmek ise yemek, içmek, bedene ait işlerdir. Bu iki çeşit iş peygamberlerde de kendilerinin haberi olmadan sesin dağa çarparak geri gelmesi gibi meydana gelir. Dağ, hayır olsun, şer olsun senin sesini sana geri gönderir. Ama dağın bu iki sesten de haberi yoktur.